Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kümeste gene birkaç değişiklik oldu. Farkındaysanız eşhaneyi kaldırdım. Sütlü dumanlının yumurtası boş çıkınca yumurtayı da attım. Çık. Paşam sen de çık. Öyle bakın. Isırma vallahi kaynağını kovalarım. İkilemiş. Şurada var mı? Değiştiririm birazdan videodan sonra. Diğer sütlü Arap da orada. İnmesini beklemişti. Bir saattir sabıkla. Gecem yumurtanın diğerine de yatsana. Eşhane de orada duruyor. Öyle işte kümese gitmeyin be bak. Önceden kümese girmezdiniz. Şimdi kümese gidiyorsunuz ha. Çık dışarı Allah. Kümesin kapısını duracağım bakalım böyle. Yiyorsa gelin. Şu dumanın asalete bakın ya. Bulursam şu Arap'a bir tane eş alacağım ya. Siyah bir Arap gene. Tek soy yapacağım Arapları. Sadece Arap. Gel. Çakmaklım da topallıyor ya. Çakmaklıya ne olduysa. Gel. Şimdi diğer beyazı da kaldırırım da o da inmez inmez. Şunları biraz hareket vereyim bakalım. Dediğim gibi de oldu, kalktı. Ama bunlar gene kümese girdi bak.
Burayı da yakında boşaltacağım zaten. Yeni bir kümes yapacağım. Gel. Gel. Gel gelsene hırto. Aferin lan sana. Gel. Bu arada karışık yem veriyorum. Başka bir kümes yapınca uçacağım kuşlara ayıracağım işte. Damızlıklara karışık yem veriyorum. Normal uçuracağım kuşlara da buğday veririm artık. Şu hırtolar bir gelmedi ya. Gel. Neyse arkadaşlar, video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.